Bilgisayarlar artık günlük hayatımızın en önemli parçası oldu. Teknoloji çağını yaşadığımız bu günlerde hayatımızı kolaylaştırarak hem zamandan hem emekten tasarruf etmemizi ve az hata payı oranıyla da işlerin aksamadan ilerlemesini sağlıyorlar. Hepimiz bir kere bile olsa bilgisayar kullanmışızdır ve bu karmaşık aletle ilgili kafamızda binlerce soru işareti oluşmuştur. Peki günlük hayatımızda bunca yer kaplayan ve zaman zaman zorlanmamıza neden olan klavyedeki harfler neden alfabeye göre dizilmemişlerdir? Tüm dünyada Q klavye olarak bilinen tuş dizilimi aslında daktilonun icat edildiği günden beri hiç değişmedi. Tuşların diziliş şekilleriyle ilgili pek çok rivayet bulunmaktadır. Ama en kabul gören hikayeye göre daktilonun mucidi Christopher Latham Sholes ilk çalışan örneklerde bir problemle karşılaştı. İcat ettiği yazı makinesinin harfleri, kağıda basmak üzere kullandığı mekanik harf kolları kapalı bir kutunun içinde yer alıyordu. İki kol birden kağıda doğru havalandığında içeride sıkışmaya neden oluyordu. Sholes bu problemin çözümü için kullanıcının yazım hızını yavaşlatmak üzere harflerin yerlerini olabildiğince karıştırarak en çok kullanılan harfleri elin en zor ulaşabileceği yerlere yerleştirmeyi uygun gördü ve Q klavye adını verdiğimiz harf dizilimi ortaya çıktı. bin sekiz yüz yetmiş dört yılında bu cihazların üretim hakkını alarak seri üretime başlayan Remington ve Sons firması harf dizilimini değiştirmedi ve aynen kullanmaya devam etti. İlk seri üretime başlandıktan sonra da kullanım yaygınlığı ve alışkanlıklar dolayısıyla Q klavye dizilimi bir daha değişmedi. Klavye dizilimleri konusunda pek çok çalışma yapılmış, pek çok alternatif ortaya konulmuş olsa da görünen o ki yeni bir dizilimin popülerlik kazanması oldukça zor. Bu da Q tipi klavyelerle daha uzun yıllar çalışacağımız anlamına geliyor. Ancak Türkçe için kullanılan F ve diğer bazı ülkelerde kullanılan A klavye dizilimleri de mevcuttur. Bunlarda ise ülkelerin diline göre yaygın kullanılan harflerin elin nispeten kolay ulaştığı merkez konumlara yerleştirilmesi amacı taşınır ve bu sayede yazım hızının artması hedeflenir.